Haydi. Haydi arkadaşlar, bastım dediğimde 2'ye kadar sayıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz, ondan sonra basıyorum. Hiç dert etmeyin. Biraz geç, geç basacağım. Sizler için ekranda görün diye arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor. Ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olup like atanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim. Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, basıyorum, basıyorum.